Ben günün büyük bir bölümünde bilgisayarımla bu şekilde ders çalışıyorum. Onu uygulamalı olarak göstermek istedim. Eğer bu şekilde bilgisayar üzerinden benim gibi ellerini kullanamayan arkadaşlarım da neler yapabilir görsünler. Buradan ders kitaplarımı okuyorum. İnternete giriyorum. Engellerle ilgili paylaşımlar yapıyorum. Şu şekilde sayfa değiştiriyorum. Daha önce ses kaydı şeklinde yazmaya çalıştım. Daha doğrusu kaydedip, sesimi kaydedip görme engelli arkadaşlarımın da hayat hikayemi paylaşmalarını istediğim için böyle bir yöntem seçtim. Böyle sesimi kaydettim. Daha sonra yakınlarım sayesinde kaleme aldım. Aslında kendim yazmak için şu anda onu hayata geçirmedim. Hala duruyor. İstediğim seviyeye ulaştığında açacağım. Evet, buradan internete girebiliyorum. Klavyeyi değiştirip istediğim siteye girebiliyorum. Bu ufak bir bilgilendirme niteliğindeydi. Umarım işe yarar. Teşekkürler.